Ercan, sen nasıl bakıyorsun, nasıl okudun Şara'nın bu gidişini, bu Beyaz Saray'da karşılaşması, böyle parlatılması, özellikle işte Fox News'e çıkarıldı. Ayrıca Washington Post ondan bir röportaj yaptı. Bir takım fotoğraflar çekilmiş, yayınlanmış işte Şara satranç oynarken, Şara bilmem yürürken, basketbol oynarken Amerikalı askerlerle ve generallerle. Neden bu böylesine bir halkla ilişkiler çalışması yapmaya ihtiyaç duyuyorlar?
Yani hem sizin ifade ettiğiniz hem de Giran Özcan'ın ifade ettiklerini bir araya getirdiğimde aklıma Fransız düşünür Jean Baudrillard'ın simülasyona dair ifade ettiği bir değerlendirme aklıma geliyor. Gerçeğin yerini alan imaj. Aslında biz bu ziyarette bunun siyasete nasıl tanzim edildiğini birebir yaşadık. İfade ettiğiniz o fotoğraftan tutalım, El Şara'nın arka kapıdan içeriye alınmasına, hatta El Şara'da CENTCOM generallerinin basketbol maçına kadar bir imaj üretimi süreci vardı El Şara için. Bunu medyatik görseller üzerine aynı zamanda algı yönetimi konusunda da çalıştıklarını da çok iyi görebiliyoruz. Adeta yani medya için, basın için, dijitaller için bir içerik üretme boyutu vardı. Bu anlamda siyasetin simülasyonun neye dönüştüğünü, yani hani bir araya gelmek, gerçek meseleleri konuşmak, tartışmak, çözüm üretmek yerine üzerine konuşulacak araçlar üretmek gibi bir ziyaret oldu.
Evet. Ama arka kapıda büyük ihtimalle derin meseleleri konuştular veya Trump ondan bir takım şeyler istedi. Yoksa bedavaya kimse kimseyi Beyaz Saray'da ağırlamaz diye düşünüyorum.
Elbette bunun Trump tarafından boyutları var, bir de El Şara tarafında boyutları var. Günümüz siyasetçilerinin çok üst boyutta bir talepleri var. Oval Office'te fotoğraf vermek.
Bunu Maria Rubio Erdoğan için söylemiş.
Bu
5 dakika fotoğraf çekmek için sıraya giriyorlar demişti.
sıraya girenler vardı. El Şara da bu anlamda hani prestij açısından El Şara için pozitif bir şey. 1946 tarihinden bu tarafa Suriye ile Amerika arasında böyle bir ziyaret hiçbir zaman gerçekleşmemişti ve şu an El Şara Suriye Devlet Başkanı olarak bu şekilde kendi prestijini sağlamış oluyor. Fakat diğer tarafta da Trump doktrinlerini görüyoruz. Yani Trump doktrinlerinin Orta Doğu'daki siyasete tanzim edilmesini, yani paralelde akan iki durum var. Bir tarafta El Şara'nın PR'ı yapılıyor, içerik oluşturuluyor.
Evet.
Diğer tarafta da Trump-vari siyasetin doktrinlerinin alana nasıl entegre edileceğine dair ipuçlarını almaya başladık bu görüşmede.
Evet. Sonra buna ilişkin bir şey daha sorayım. Türkiye ayrı konuşacağız ama şimdi 8 Aralık'ta Şam'da Baas rejimi çöktüğü zaman, çökmeden önce El-Şara ekibi HTŞ İdlib'de Türkiye'nin de lojistik destek sağladığı yerde duruyordu.
Fakat Şam'a geldikten sonra hemen birdenbire uluslararası kabul görmeye başladı. İşte Amerika gidiyor, İngiltere, Fransa'ya gitti, İngiltere'ye gidecek yakında. Bir sürü dünya, Brezilya'daki şeye katıldı, uluslararası nedir? COP 30 konferansına katıldı. İşte Arap Körfez ülkelerle çok yakın ilişkisi var. Acaba Şara'nın Beyaz Saray'a götürülmesi Türkiye açısından şu anlama geliyor mu? Yani kuş kafesten uçtu mu artık? Türkiye'nin artık kontrolünden çıkıyor diyebilir miyiz El-Şara için?
Şimdi Türkiye sürekli Suriye'yle olan münasebetinde kendisinin birincil temel aktörlerden birisi olduğunu anlatmaya çalıştı.
Evet.
Şam'ın düşmesinden hemen sonra El Şara'ya ilk fotoğraf vermeye koşan Türkiye'deki devlet yetkilileri oldu. Sürekli bunu ifade etmeye çalışıyor. Fakat Türkiye Suriye üzerinde gerçekçi politikaları uygulayamadığı için aslında ikincil plana, hatta üçüncül plana düştü. Aslında Hikmet Fidan'ın, Hakan Fidan'ın oraya çağrılması da tamamen bir simülasyonun devamıydı. Yani Türkiye Suriye'de Kürt meselesine yaklaşımı, Kuzeybatı özerk bölgeye yaklaşımdan hareketle Suriye'deki dengelerde kendi pozisyonu geriletmiş oldu. Yani bu anlamda Amerika'da, Trump'ta El-Şara üzerindeki bu PR çalışmasıyla Türkiye'ye de ayar veriyor bir yanda. Bu şekilde olduğunu düşünüyorum.
Evet. Şimdi oradan şuna gelmek istiyorum Ercan. Şimdi Suriye Demokratik Güçleri tabii önemli. Kuzeydoğu Suriye'de Suriye'nin üçte birinden daha büyük bir alanı kontrol ediyorlar. Uzun dönemden beri Amerika Birleşik Devletleri'nin koalisyonu da sahadaki müttefikleriyle DAEŞ'e karşı mücadelede küresel anlamda da kabul görmüş bir güç, askeri ve politik bir güç. Şara'nın işte Oval Ofis'te karşılanması, Donald Trump'la görüşmesi bazı kesimlerde SDG'nin rolünün azaldığı yönünde yorumlandı. Bazı kesimlerde hayır, bu rol azalmadı, aksine yükseldi. Buradan hareketle Suriye Demokratik Güçlerinin rolü stratejik olarak halen durumunu koruyor mu? Nasıl bakmak gerekir?
Şimdi anlık söylemlerde ve kimi geçici politik analizlerden hareketle çok köklü bir sonuca gitmemek lazım. Bu anlamda SDG'nin pozisyonu olduğu gibi kaldığını düşünüyorum. Hatta bu görüşmeden sonra Barak'ın direkt Mazlum Kobani'yle telefonla görüşmesi aslında bunu teyit eden bir pozisyondadır. Bir de şunu göz ardı hiçbir zaman etmemek gerekiyor. Şu an Suriye'de her anlamda hani lojistik, askeri, siyaset her anlamda güçlü olan bölge Rojava, Kuzeybatı Suriye bölgesidir. Ve uluslararası güçler de bunun farkındadırlar. Anlık politikalarla, anlık tartışmalarla, birkaç fotoğraf karesiyle bu pozisyon değişmez. Hatta size şunu ifade edeyim. Hakan Fidan'ın bile son açıklamasında aslında bir yerde artık Suriye gerçekliğini hani hem Kuzeybatı hem Güney hem Alevilerin yoğun olduğu olarak yaşadığı bölgelerdeki gerçekliği görmeye dönük cümleler kurmaya başladığını görüyoruz. Yani bu anlamda SDG'nin pozisyonu Elbette ki küçülmedi. Tam tersine orada da sürekli 10 Mart mütabakatına vurgular yapıldı ve yakın bir zamanda biz Şam'da SDG ile Şam hükümetinin tekrardan bu konuları müzakere etmeye devam edeceklerini göreceğiz zaten.
Evet. Giran, peki şimdi HTŞ, yani şu andaki El-Kaide'nin eski uzantısı El-Nusra, şu andaki ismi HTŞ ve onun lideri Colani, işte Suriye ordusunun DAEŞ'e karşı mücadele koalisyonu ortağı haline geliyor. Ama HTŞ'nin çevresinde DAEŞ vari bir sürü cihadi örgüt var. Evet. Sence bu onların içinde bir tartışmaya, bir kavgaya, bir kırılmaya yol açar mı?
O çatışma devam ediyor. Zaman zaman basına da yansıyor. Farklı gruplar, özellikle Orta Asya'da gelenler, Kafkasya'da gelen gruplarla HTŞ arasında ciddi çatışmalar var. Grupların birçoğu şunu ifade ediyorlar. Yani Suriye'de siyasi İslami hareketlerle başlayan karşı ayaklanmanın temel noktalarından bir tanesi şeriatı hayata geçirmekte. Fakat El-Şara pragmatist bir şekilde şu an çok farklı bir siyasi profil sunuyor. Bu sunmuş olduğu siyasi profil, hatta Oval Ofis'te Trump'la bir arada olması, uluslararası siyaset içerisinde görünürlüğünü sağlamış olduğu pozisyonlara bakıldığı zaman o grupların bu durumlarda hoşnut olmadığını zaten biliyoruz. Bir çatışma durumunun devam ettiğini zaten biliyoruz. Hatta El-Şara'nın pozisyonun sürekli risk içerdiğini de ifade etmek gerekiyor.
Niye risk içeriyor?
Bu anlamda
Çünkü Amerika destek, İngiltere destekliyor. Herkes El-Şara'yı destekliyor. Niye risk olsun ki?
şöyle bir gerçeklik var. Oranın sosyolojisini gözetmek gerekiyor. Orada diğer farklı oluşumlar, İslami cihadist grupların varlığı ciddi bir tehlikedir. Kuzeybatı Suriye dışında, Rojava bölgesi dışında stabil olan bir bölge yok. Bu anlamda yani HTŞ ile birlikte hareket eden farklı cihadist grupların bile zaman zaman bu tartışmalar içerisinde yer aldığını görebiliyoruz. Bu anlamda El-Şara'nın pozisyonu stabil değil, korunaklı değil. Hatta uluslararası güçlerin bakışına baktığımız zaman mesela bir güvensizlik var. Bu anlamda güvenmiyorlar da. Yani Süveyde'den yarın öbür gün ne olabileceğini, Alevilerin bölgesinde neler olabileceğini, işte bu Sünni cihadist grupların olduğu bölgelerde neler olabileceği konusunda çok da güvenmiyorlar. Bu anlamda El-Şara'nın pozisyonu güçlendirerek buraları ekarte etmeye çalışıyorlar. Belki bir o şiddetten arındırılmış bölgelere dönüştürmek istiyorlar. Fakat bu çok da bekledikleri gibi devam etmiyor. Bu anlamda ciddi beklentiler var. Mesela bu görüşmelerin temel noktalardan bir tanesi Sezar yasalarıydı. Mesela Sezar yasaları kaldırılmadı.
Evet.
18 aylık bir periyot içerisinde tekrardan yerine konumlandırıldı. Bu da aslında El-Şara'nın Talep ettiği, beklediği şeylerin karşılanmadığını gösteriyor. Neden Sezar yasaları halen ortadan kaldırılmıyor? Çünkü Amerika'da da bir güvensizlik var. İngiltere'de de bir güvensizlik var. Batı ülkeleri de bu konuda bir bekleme içerisindeler. Çünkü El Şara'nın pozisyonu dediğim gibi yani 3 ay sonra neye evrilebileceğini de şimdiden çok kestirmek mümkün değil. Evet, PR çalışması yapıyorlar. Evet, onu konumlandırmaya çalışıyorlar. Evet, Suriye'yi Şii Hilal karşıtı Amerika politikalarının merkezine oturtmak istiyorlar.
İran karşıtı.
Fakat bunlar o kadar kolay süreçler değildir.
Evet. Peki burada tabii Fransa nerede duruyor? Çünkü İngiltere ve Amerika bu görünen o ki bu konuda ortak hareket ediyorlar. Biraz sonra İsrail'i konuşacağız ama sanki Fransa'nın bu konudaki politikası ayrı. Özellikle ikide bir Macron daha açıktan SDG vurgu yapıyor. Yani SDG'nin ortaklığına, SDG'nin sürekli izleyeceği pozisyona. Burada Fransa ile Amerika arasında bir fikir ayrılığı mı var sence?
Şimdi Fransa uzun yıllardır yerleşik. İngiltere dışarıdan politikalarını belirleyip ve çeşitli araçlarla hayata geçirmeye çalışıyor. Amerika gene bunu dışarıda yapmaya çalışıyor. Fakat Fransa uzun yıllardır zaten kendisini bir şekilde hani Lübnan üzerinde, Ürdün üzerinde oranın bir parçası olarak görüyor ve görmeye devam ediyor. Mesela bu anlamda Fransa devletinin açıklamalarında da, Macron'un yaklaşımlarında da, oradaki ziyaretlerinde de bunlar çok iyi bir şekilde görebilmekteyiz. Ve Fransa şu konuda da evet, Kuzeybatı Suriye, Rojava bölgesinin statüsünü de tanımaya en yakın olan ülke. Politik olarak daha yakın duruyor. Bunu getirmiş olduğu ülkeler arası bir tartışma, bir çatışma alanında olabilir.
Evet. Ercan, şimdi tabii Türkler başından itibaren Suriye'de ademi merkeziyetçiye karşılar. Tekçi bir yapı istiyorlar. Hatta 8 Aralık'tan sonra Suriyeliler demeden onlar Suriye Arap Cumhuriyeti de bir isim taktılar ve Şara'yı da bir anlamda buna mahkum ettiler. Şimdi tabii bu Suriye gerçekliğiyle uyuşmuyor. Çünkü Suriye'de Arapların dışında başka etnik ve inanç grupları da var. Kürtler var, Dürziler var, işte Aleviler var, Hristiyanlar var, Ermeniler var, Çerkezler var. Yani Suriye aslında bir Orta Doğu mozaiği aynı zamanda. Şimdi acaba Amerika Birleşik Devletleri yani Hakan Fidan'ı çağırarak bu sevdadan vaz mı geçin dedi? Yani Amerika gerçekten yeni Suriye'de Kürtlere, Türklere ne kadar, nasıl, hangisinin projesine daha yakın görünüyor?
Şimdi Hakan Fidan'ın o fotoğrafa dahil olmasının sonuçlarını aslında kendi ifade ettiği açıklamalardan da çok rahat bir şekilde görmek mümkün. Ben Hakan Fidan da Suriye'ye dair ilk kez bu kadar optimist, daha doğrusu bizim durduğumuz yere yakın açıklamalar gördüm.
Yani imana mı geldi yani?
Şimdi Suriye'de sizin de ifade ettiğiniz gibi temel bir çatışma alanı vardı.
Evet.
Merkezileştirmek ve ademi merkeziyetçi sistem. Suriye sisteminin nereye doğru evrilebileceği konusunda bu temel bir çatışma alanıydı.
Demokratik Suriye ve Rojava bunun ademi merkeziyetçilikle çözülebileceğini, hatta bunun sadece Kürtlerin kendi coğrafyası için değil, Suriye'nin tamamı için uygulanması gereken modelin bu olduğunu anlatmaya çalışıyordu. Fakat Türkiye burada ısrarla ve ısrarla Arap Cumhuriyeti gene teklik üzerine, militer söylemler üzerine, inanç ve ulusal aidiyetlik üzerine bir ulus devlet şeması kafasında aslında bir asırdır uygulayamadığı bir şeyi Suriye'ye gidirmeye çalıştı. Fakat biz de hep her zaman şunu ifade ettik. Sadece biz değil aslında. Çok farklı politik aidiyette insanlar da bunu söylediler. Bu Suriye'nin sosyolojisine aykırıdır. Bu tutmayacaktır. Ve bugün Hakan Fidan'ın şöyle bir cümlesi vardı. Altın oranı yakalamak. Bu şu demek oluyor. Bu Kuzeybatı Suriye'yi de gözetmek, bu Süveyda'yı da gözetmek, bu Batı bölgesini de gözetmek anlamına geliyor. Bu anlamda Alevilerin, Dürzilerin, Kürtlerin, diğer etnik inanç ve aidiyetlerin talepleriyle bir Suriye yapılanmasına doğru gidilecektir. Ve bu anlamda Giran'ın belirttiklerine katılıyorum. Trump'ın çok pragmatist ve süreci yönlendirme pozisyonları var. Trump Hakan Fidan'ın fotoğrafını içerisine çekerek aslında onlara El-Şara ile birlikte bir rıza alanı oluşturdu. Bu hem Türkiye için hem El-Şara için artık şöyle bir noktaya geldiklerini görebiliyoruz. Suriye ne Türkiye'nin kafasındaki ne de El Şara'nın kafasındaki bir Suriye devleti olmayacaktır.
Peki bizim kafamızdaki bir Suriye olacak mı? Yani Amerika Birleşik Devletleri Trump'ın tamam Türkiye'nin istediği Suriye olmayacak. Zaten olamayacak yani çünkü bu böyle bir şey istemek Türkiye Suriye'de büyük bir iç savaşın tekrardan başlaması anlamına geliyor. Aslında Körfez ülkeleri de Türkiye'nin istediği gibi Suriye istemiyorlar. Suriye sosyolojisi zaten buna uygun değil.
Uygun değil.
Zaten Suriye'deki iç savaşın bu kadar uzun sürmesinin nedeni de bu. Yani eğer Beşar Esad yönetimi Suriye sosyolojisine uygun bir idari siyasi reformlar gerçekleşmiş olsaydı bu ülke bu kadar savaşa gitmeyecekti. Yani ülkede savaş olmayacaktı.
Elbette.
İsrail de bunu istemiyor, bunu biliyoruz. Peki ama Kürtlerin kafasındaki ya da Kuzeydoğu Suriye'nin önerdiği ademi merkeziyetçi Suriye ne kadar yakındır şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin politikası?
Burada Kürtlerin ilk başarısı merkezi bir sisteme gidilemeyecek olmasının çok farklı politik aktörler tarafından kabul edilip ve teslim edilmesidir. Bunu bir not etmek gerekiyor. Diğer bir nokta da biz bu sürecin dinamik olduğunu, değişime açık olduğunu, dönüşüme açık olduğunu ifade ediyoruz zaten. Hatta bu değişim ve dönüşümün hani Kürtlerin yoğunluklu olduğu olarak yaşadığı coğrafyadan Suriye'nin tamamına doğru akabileceğini ifade etmeye çalışıyoruz. Önündeki engeller kaldırıldığı zaman Suriye'deki farklı seküler yapıların, hatta Sünni inancın içerisindeki farklı seküler yapıların da bir zamanlar kendisini Esad sistemiyle ifade eden farklı seküler yapıların, Alevilerin, gene Dürzilerin, farklı politik aidiyetlerinde bu Modele daha da yaklaşabileceklerini ve bu modelin Suriye açısından daha geçerli kazanabileceğini göreceğiz.
Bu bizim görüşümüz. Evet, ama Amerika Birleşik Devletleri'nin şu anda uyguladığı siyaset buna ne kadar yakın? Mesela bununla örtüşüyor mu yoksa bir çatışma halinde mi?
Amerika çatışma denkleminden çıkmasını istiyor bölgenin. Evet. Yani Suriye'nin o çatışma denkleminden çıkmasını istiyor. Çünkü Amerika'nın asıl amacı yani bugün temel aktör olarak karşısına almış olduğu bir tarafta Çin var, diğer tarafta da Şii Hilal'inin kendi ekseninde yeniden dizaynı var. Bu anlamda Suriye'deki çatışmaların sonlandırılmasını istiyor ve bu sonlandırılma da tabii ki de oradaki dinamikleri gözeterek bir formülasyonun geliştirilmesi gerekiyor. Ve 10 Mart deklarasyonuna sürekli vurgu yapılıyor.
Atıfta bulunması? Evet.
Evet, bu süreç onun üzerine yürütülecektir. Entegrasyon üzerine, demokratik entegrasyon üzerine yürütülecektir. Bu anlamda Kürtlerin sözü, Kürtlerin rolü, Kürtlerin inisiyatifi gittikçe artacaktır.
Evet. Şimdi oradan bir başlık daha açalım. Ercan senle başlayalım. Şimdi tabii bütün bunları konuşuyoruz ama İsrail çok konuşmadık. Yani İsrail burada önemli bir aktör.
Evet.
Çünkü 7 Ekim 2023'te Hamas'ın İsrail'e saldırması sonrası büyük bir alt üst oluş yaşandı Orta Doğu'da. Yani aslında bugünkü konuştuğumuz meselenin arka planında bir parça da bu yatıyor. Aslında bir parça değil, önemli olan bu yatıyor. Ve İsrail tabii Suriye'de önemli bir alan tutmuş durumda. Yani Güney Suriye'yi hemen hemen en stratejik yerleri şu anda İsrail tutmuş durumda ve İsrail medyasına baktığımız zaman bu son El-Şara'nın Washington'a veya Saray'a götürülmesinde İsrail şöyle diyor: tamam, her bir yapın görelim diyor. Biz bakalım, eğer bizim için bir tehdit değilse biz de Suriye'de bir anlaşma yapabiliriz. Şimdi burada yani yeni Suriye şekillenirken Amerika'yı konuştuk, İngiltere'yi konuştuk, Fransa'yı konuştuk, Türkiye'nin öncelikleri ve olup olmayacaklarını konuştuk ama İsrail'siz bir Suriye olabilir mi? İsrail'in söz sahibi olmadığı bir Suriye şekillenebilir mi? Bu kadar iç içe geçmiş meseleleri konuşurken.
Bugünden sonra artık bunu söylemek mümkün değil. Yani İsrail'in bugün Güney Suriye'nin önemli bir kesiminde bir toprak gaspı devam ediyor ve burayı çok rahat bir şekilde de terk edeceğini düşünmüyorum. Daha önce Golan Tepeleri işgal edilmişti fakat son süreçle birlikte Golan Tepelerini garantiye almak için bu kez de Şam'ın güneyini askeri olarak işgal etti ve orada bulunuyor.
Şimdi bugün El-Şara verdiği röportajda diyor ki eğer diyor bu önlenemezse yakında Şam'ı daha sonra Münih'e kadar gelebilirler. Yani şeyi korkutuyor, Almanları korkutuyor.
Evet.
Çünkü Almanların geçmişine atıfta bulunuyor, evet.
Bu El Şara'nın Amerika ziyaretinin temel maddelerinden bir tanesi de, yani üçüncü boyutu da aslında görünmeyen bir müzakere de bunun üzerine devam ediyor. El Şara'yı İsrail'le bir masaya oturtmak ve bir anlaşma çıkarmak istiyorlar. Burada İsrail'in talebi, daha doğrusu Trump'ın talebi Abraham anlaşmalarına Suriye'yi de dahil etmek.
Fakat bu bir süreç alacaktır. Çünkü bundan önce El-Şara'nın İsrail'le birlikte masaya oturması gerekiyor. Ve İsrail'in şöyle bir beklentisi var. El-Şara ile bir barış metni çıkarıp şu an işgal pozisyonunda bulunduğu alanları kontrolünü meşrulaştırmak. Orada kalmak istiyor. Bunu meşrulaştırmak istiyor. Bu anlamda hem El Şara'nın İsrail'e güvensizliği, diğer tarafta da İsrail'in El Şara'ya güvensizliği devam ediyor. Diğer bir şey de İsrail devleti halen El Şara'nın oradaki cihadist grupları tamamen kontrol edebildiğini düşünmüyor. Hatta daha farklı ihtimaller üzerine de bazı tartışmalar yürüyor. Yani yarın öbür gün hani bugün halen işte İsrail Gazze'yi bir şekilde ekarte ettiğini düşünüyor ama ortada halen bir Hamas gerçekliği var. Bu Hamas gerçekliğinin yarın öbür gün başka bir şeye dönebileceğini, Suriye'nin içerisinde bulunan cihadist örgütlerle birlikte başka bir şeye dönebileceğini, bütün bunları gözeterek markajlarını, El Şara'ya dair olan markajlarını sürdürüyorlar.
Evet. Peki İsrail'in nasıl bir Suriye istediği konusunda bir fikre sahip miyiz? Yani kendi güvenliği dışında nasıl bir Suriye istiyor acaba İsrail? Amerika Birleşik Devletleri gibi yani bütün dinamikleri gözeten bir Suriye mi istiyor, yoksa sadece kendi güvenliğini garanti edebilecek bir Suriye mi istiyor?
Şimdi Orta Doğu'ya baktığımızda seküler olarak görebileceğimiz toplumlardan birisi Yahudi toplumudur. Ve Türkiye Cumhuriyeti de bir asırlık bir projeyle bu pozisyonda kendisini tutmaya çalışıyor. Ve üçüncü bir aktör var şu an, Kürtler. Yani Orta Doğu'da seküler bir yapıyı ifade ediyor Kürtler. Bu anlamda aslında İsrail devletinin Kürtlerin bu seküler yapısını görerek, gözeterek bir ilişki ve diyalog içerisine girdiğini 1960'lı yıllardan itibaren Güney Kürdistan üzerinde görebilmekteyiz. Bu anlamda İsrail'in isteyeceği bir model seküler siyasete yakın, seküler bir toplumu içeren bir sistem olur Suriye açısından. Suriye'deki radikal İslami yapıların törpülendirildiği, minimize edildiği bir sistem Suriye için daha güvenli olacaktır.
Evet. Geri itildiği.
Yani komşusunun kendisine yakın bir siyasi ve kültürel doku içerisinde olmasını tercih edecektir. Bu anlamda da İsrail'in de bölgede olması, zaman zaman şu tartışmalar da görüyoruz. Mesela Türkiye ekseninde yürütülen tartışmalara baktığımızda İsrail'in bu şekilde Suriye'nin içerisinde olması işte
Kuzeydoğu Suriye.
Kuzeydoğu Suriye açısından da bir çekicilik ifade etti. Yani herhangi bir durumda
Onlar şunu söyleyecek, İsrail orada bir Kürdistan kuracak diyorlar yani.
evet.
Öyle <laughs> söylüyorlar.
Bunu ifade ediyor.
Türkiye'de bir paranoya olma durumu, bu Ülkenin bölünme hikayesi sürekli diri tutuluyor ve sanki İsrail Kürtlere bir devlet kuracakmış gibi bir algı üretiyorlar.
Yani İsrail'in böyle bir uğraşı da yok, böyle bir fikri de yok, böyle bir düşüncesi de olduğunu düşünmüyorum. Fakat İsrail de bu anlamda tabii ki pragmatisttir.
Ama tabii saha başka bir şey. Sahada olan durum herkes bu sahayı okur yani sonuç olarak.
Tabii ki de. Tabii ki de. Yani
Eğer Kürtler bir dinamikse, bir aktörse bölgede İsrail de bunu gözetir büyük ihtimalle.
gözetiyor. Onu gözetiyor. Yani bugün Orta Doğu'da dediğim gibi devletsiz en önemli seküler güç Kürtlerdir ve İsrail de bunu gözetecektir.
Evet.
Gözetiyor.
Sen nasıl bakıyorsun birkaç cümleyle İran meselesi gündeme gelebilir mi önümüzdeki gün?
Ya İsrail için İran meselesi gündemde kalkmadı. Amerika için de aynı şekilde olduğunu düşünüyorum. Bugün Irak Savunma Bakanlığı'ndan bir açıklama okudum. Mesela Irak'taki Haşdi Şabi'ye dair Amerika'nın doğrudan talepleri var.
Evet.
Ve bu şunu bize gösteriyor. Yani ne İsrail ne de Amerika İran politikalarından tamamen vazgeçmiş değiller. İran geriletildi. İran da bu pozisyonun farkında, durumu görüyor. Fakat bu sürecin bir şekilde çeşitli varyantlar üzerine devam edeceğini düşünüyorum.
Evet.